Bir beyefendi bizlere ulaşmış. Üniversite son sınıftayım. Ee, sınıfta bir kızla dört yıldır görüşüyoruz. Tanışıp birkaç kez konuştuktan sonra örtündüm. Okulu bitirince evlenmeye karar verdik. İlk başta pek merak etmemiştim. Bir ara ailesinden bahsetmesini istedim. Annesi özel bir iş yerinde muhasebe ve sekreterlik yapmış. Babasıyla geçinememişler. on sene önce boşanmışlar. Babası da başka bir kadınla birlikte yaşıyormuş. Önce imam nikahı kıydılar. Sandım e, meğer öyle bir şey yokmuş. Kendi annesinden de neredeyse hiç söz etmiyor. Hep teyzem filan diyor. Sanki anne babası boşandıktan sonra annesi başkasıyla evlenmiş, bunu teyzesi büyütmüş. Hikaye böyle. Detaylandıkça kafam karıştı. Tamam, kendisi daha önce açıktı ama şimdi değişti. Üstelik benim sözümden hiç çıkmıyor. İslami konularda da sürekli bilgisini artırıyor ama anne babasının öyle ilginç öykülerini öğrenince içimde ciddi ciddi şüpheler oluşmaya başladım. Anneme biraz anlatır gibi oldum. Baban senin kızla görüştüğünü duyarsa kötü olur. Okulunu bitir, bırak böyle şeyleri deyince devamını zaten anlatamadım. Bu zamanda evlenmenin maddi manevi zorluklarını biliyorum. Dedim kız bu konuda bana çok kolaylık sağlayacak gibi gözüküyor. Ancak arka planı net olmayan bir tercihle de hayatımın alt üst olmasın olacağından korkuyorum. Ne yapayım? Bir yol gösterir misiniz?
<laughs> Şimdi e, burada e, kızın kalkıp da e, yani işte daha nişanlı da değiller, öyle mi?
Değil.
Sözlü de değiller.
Yok. Görüşüyorlar.
Görüşüyorlar. Yani bu, bu dönemler maalesef dedik ya oldukça maskeli dönemler. Birbirlerine gerçek yüzlerini çokça yansıtmadıkları dönemler. Şimdi bir de e, bu görüşmeler e, eğer bu kadar yakın ve bu sıklıkla devam ederse, e, yani burada söylüyorum, örtünüyor, şu bu yapıyor filan, tamam ama e, bunun çok da gayri, yani çok da İslami olmadığını, çok da ahlaki olmadığını söyleyelim.
Evet.
Çünkü e, biz bütün program, programlarımızda, yorumlarımızda ne diyoruz? Yapacağımız iş temiz olması lazım. Yani özellikle de evlilik öncesiyle temiz başlaması lazım. Yani böyle e, şu kadar görüştük, bu kadar buluştuk, sonra işte e, tam da evliliğe karar verecektik ki bir şey oldu ve bitirdik. E, peki bir iz kalmadı mı? Bir iz kaldı. Burada kimde kaldı iz? E, kızda kaldı. E, yani çünkü kız E, işte hiç evlen, evli olmadığı, nişanlı olmadığı birisiyle uzunca vakit geçirdi. E, yani ve bu kız e, evli olmadığı halde bakın bir başkasına belki özel şeylerini anlattı, ilgi gösterdi. Ondan sonra başkası buna talip olacak.
Evet.
E, e, bunu başkası duyduğu an, ki duymasa da Allahu Teala her şeyi görüyor. Yani burada e, meselenin hani mantıki çıkarımları değil. Yani işte e, bunun böyle hani şu şöyle oldu, bu oldu değil. Bu işin helal olup olmadığı önemli olan budur. Biz belki zararlarını e, şu anda bilemeyeceğiz ama sonra ortaya çıkacak. Belki bu asır da değil, bir asır sonra bu, bu zararlar keşfedilecek. O yüzden e, bize eğer e, fıtratımız yani dinimiz bir şeyi e, yasaklıyorsa onun hikmetlerini biz bilmeyebiliriz. Yani bunun hikmetlerini bilmeyebiliriz. E, belki hiç öğrenemeyeceğiz de. Ama yasaklamışsa mutlaka bizim bilmediğimiz veya bildiğimiz birçok hikmeti vardır ki o yüzden yasaklanmıştır. O yüzden burada e, bir kere bu böyle bir gidişatın çok da iyi olmadığını, çok İslami olmadığını söyleyelim. Şimdi e, ailesiyle ilgili e, belirsizlikler bir sorun teşkil eder mi? Evet, illaki eder. E, çünkü biz her ne kadar e, önemli olan kişinin kendisidir desek de e, yani sonuçta e, herkes e, kendi hesabıyla yükümlüdür. Kendi e, imanıyla, kendi kabulüyle e, yükümlüdür. Eyvallah. Bunda bir sorun yok. Fakat şimdi e, eğer anne baba e, yani böyle gerçekten de yani o çocuğu büyütmede, o çocuğun e, işte hani bir şekilde soyu da oraya gidiyor. E, o çocuğun soyuyla ilgili yani bir takım karmaşalar varsa bu e, evli, ev, evlenen kişi de ileride bir vesvese oluşturabilir. Yani zaten oluşturmuş, daha henüz yolun başındayken oluşturmuş. Yani işte ya bu neden bunlar işte bunu böyle bıraktılar, neden şu oldu, neden bu oldu, acaba şöyle mi böyle mi? Bu bu belirsizlik bir kere netleşmesi lazım.
Evet.
Ha şimdi diyelim ki ayrılmışlar olabilir. Ay, ay, ayrı olabilirler veya e, işte e, çocuğa bakmamışlar, teyzeleri bakmış olabilir. Fakat ne olur ne oluyorsa olsun bunun belli olması lazım. Yani bir şekilde bu kişinin bunları net bilmesi lazım. Yani her defasında işte uydurulan bir şey veya gizlenen bir şey, ya, yani yalan bir şey.
Evet.
E sürekli aa öyle değildi, ben sana söylemek istemedim. Sonra öğreniyorsun, aa öyle de değilmiş, öyle değilmiş. Bu sefer hani neden doğrusunu söylemedin, neden e, hani yalan söyledin gibi bu, bu hani bir şey mi saklıyorsun, bir şey mi gizliyorsun şeklinde güvensizliğe, Yol açabilir. Net olmakta fayda var.
Evet.
Eğer teyzesinde büyümüşse bunun sebebini de bir şekilde bilmesi lazım, değil mi? Yani evleneceği kişinin bilmesi lazım.
Tabii.
Ee, kocası, babası diyelim ki ahlaki yönden e, tamam olumsuzluklar olabilir. E, bir takım yanlışlar yapıyor, yapmış da olabilir. Bu yüzden boşanmış da olabilir. E, fakat bunları da bilmesinde e, yani hani ifşa etmek değil ama e, yani böyle kalkıp da hani bir olumsuz tarafı olumlu gibi göstermek, yani bu burada kişinin, kızın kendisinde de, evet kızının kendisinde de yani çok bir, bir samimiyet noksanlığına işaret edebilir.
Ya da sürekli saklamak. Belki bu bir. Evet.
Yani bir, bir e, hile yapar gibi olabilir.
Evet.
Net ifade etmekte fayda var. E, fakat dediğimiz gibi yani kimse kimsenin günahını e, yüklenmez ayet-i kerimede.
Tabii.
Ve la teziru vaziretun vezra uhra diyor. Yani kimse kimsenin günahından sorumlu değildir. Dolayısıyla e, burada e, babasının günahı çocuğa yüklenmez.
Elbette.
Annesinin günahı çocuğa yüklenmez. Onlardan sorumlu değildir. E, fakat onları da böyle gizlemek, e, saklamak, farklı göstermek, bu da çok uygun değil.
Evet.
Fakat bizim burada tavsiye edeceğimiz şey, yani çok böyle tamam tanıştınız, ev, bir, bir, bir şekilde ne olduğunuzu anladınız. Bunun öğrenci e, olması çok şey değil. Yani e, engel değil. Burada babam duyarsa filan, babası şimdi e, diyelim ki okuduğu okuduğu e, bölüm ne olursa olsun.
Son sınıf zaten.
E, evliyken okunmaz mı? E, okunur. E, ya bu işte bunun masrafları var, aylık masrafları var, şu var, var. Bunlar hepsi yani göreceli şeyler. Yani siz e, diyelim ki çok pahalı bir evde de oturabilirsiniz. Babanızın evinde de oturabilirsiniz. Mütevazi bir evde de oturabilirsiniz. Çok pahalı eşyalar da olabilir. Neyse yani bu göreceli şeyler. Öğrenciyken biraz daha tutumlu, biraz daha e, yani az e, masraflı okur, e, yaşarsınız. Yani dolayısıyla olmayacak bir şey yok.
Evet.
Kaldı ki e, maalesef şu anda evliliğin gecikmesi, işte çocuk sayısının azalmasının bir sebebi de bu.
Hı hı.
E, işte okul bitecek, okul bittikten sonra bir de yüksek lisans olacak, ondan sonra bir de doktora olacak. E, gelecek otuz yaşına, e, kız da gelecek otuz yaşına. E, bunlar zaten artık çocuk yapma, yani ancak bir tane yapabilirler veya en fazla iki tane yapabilirler. Yani yaş olarak da artık yani ne oluyor? E, zorluyor. Haliyle e, Yani bu toplumun hepsini etkiliyor. Yani bundan e, belki deseniz ki bizim hiçbir alakamız yok ama biz de etkileniyoruz. E, çünkü e, yani evliliğin gecikmesi ister kariyer için olsun, ister başka sebepler için e, bundan bu toplumun hepsi etkilenecek. Yarın e, toplumun ihtiyaç duyduğu insan gücü e, yetişmeyecek. Bu insan gücüne benim de ihtiyacım var, senin de ihtiyacın var. E, ve meseleye böyle sadece bireysel açıdan da bakmamak lazım.
Evet.
O yüzden öğrenciyken e, işte evli, evlenirsek maddi olarak zorlanırız, işte altından kalkamayız. Yok öyle bir şey. Yani şu anda aldığınız burslar bile, e, yani iki tane burs diyelim ki kaç lira bilmiyorum ama onlar bile yer yer ciddi bir e, açığı kapatır yani.
Katkısı oluyor.
Etraftan illaki destek alırsınız. Yani e, hiç kimse e, sizi öyle e, sıkıntıda bırakmaz. O yüzden böyle Allah'a tevekkül edip e, yani evliliği erken almak. Burada baba tamam ilk başta belki durumu kabullenmez, tepki gösterir, işte o, o önce okulunu bitir filan der. Yani diye, diyebilir. Yani fakat burada çok da fazla hani e, bu engele takılmak da doğru değil. Hani şimdi deseniz ki düğünü baba yapacak. E, tamam doğrudur. Ama siz e, karar vermişseniz babanız kalkıp da burada e, çok fazla e, şey yapamaz. Yani böyle engel olamaz. Ama siz böyle işte ya şimdi görüşüyoruz sonra evleneceğiz filan gibi böyle şeyler, yani kararsızlık ima ederseniz babanız da o zaman der ki yok hayır işte önce okulunu bitir filan der yani. E şimdi böyle e, okul boyunca görüşüp de sonra e, evlenelim diyenlerin e, sonradan, yani okul bittikten sonra o görüşmelerinin e, hiçbir işe yaramadığını, e, evlenmediklerini e, biliyoruz. Yani bunun birçok örneğiyle karşılaşmışız. O yüzden e, bu böyle aldatıcı e, kendi kendinize verdiğiniz sözlere de çok itibar etmemeniz lazım.
Evet.
Ne kadar geciktirirseniz o kadar bu işin zayıflayacağını, olmayacağını da bilmenizde fayda vardır diyoruz.
Evet. Yani e, ciddilerse, ciddi düşünüyorlarsa e, birincisi e, kızın e, özellikle anne babasıyla ilgili e, hiçbir şey gizlememesi gerektiğini söylüyorsunuz. Bir diğer mesele de eğer ciddilerse yine bir an önce eğer okuyorlarsa bile e, evlenmelerini tavsiye ediyorsunuz.